Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, patates kızartması, fırında patates kızartması ve renk, ev yapımı ranch sos yapacağım. E, ilk başta patateslerimi ben güzelce yıkadım. Bu arada te- telle yıkadım onları. E, siz de telle yıkarsanız daha güzel olur. Yani kabuğunu da soyabilirsiniz ama ben bu şekilde tercih ettim. Şimdi ben bunları elma dilimi şeklinde doğrayacağım. E, bu şekilde doğradıktan sonra e, şimdi baharatlarımı ekleyeceğim. Tuz ekliyorum. Kırmızı toz biber ekleyeceğim. Biraz zerdeçal ekliyorum, çok az. E, bu arada sarımsak ekleyeceğim, unuttum. E, sarımsak da ekledikten sonra karabiber ekleyeceğim.
Taze kekik ekliyorum. Taze kekik değil, pardon, kurutulmuş kekik. E, ondan sonra çok az e, zeytinyağı ekleyeceğim. Çünkü zaten fırında yapacağım için. Ve bu şekilde onu güzelce karıştıracağım. E, ve şimdi yağlı kağıt serip tepsime e, bu şekilde patateslerimi diziyorum. iki yüz otuz derece önceden ısıtılmış fırında otuz kırk dakika kadar pişireceğim. E, şimdi ev yapımı ranch sos yapacağız. E, bunun için ben az yapacağım. Siz çok yapmak isterseniz malzemeleri ikiye katlayabilirsiniz. E, iki yemek kaşığı kadar mayonez ekleyeceğim. Ondan sonra e, bir yemek kaşığı kadar yoğurt ekleyeceğim. E, bir tane küçük küçük e, diş e, sarımsağım var. Onu ekleyeceğim. Eğer fazla sarımsak seviyorsanız da kullanabilirsiniz. Daha fazla, ama ben şimdi baymasın diye az kullanacağım.
Ee, biraz bir iki, birkaç damla limon suyu kullanıyorum. Çok az. Ondan sonra yeşilliklerim var. Maydanoz ve dereotu. Ee, çok az onlardan koyacağım. <clears throat> Ve biraz e, karabiber ekleyeceğim. Çok az. Biraz karabiber. Ve biraz da tuz ekliyorum. Bunlar tabii sizin damak tadınıza göre yapıyorsunuz. E, ve şimdi şunu karıştırıyorum. Ve ev yapımı ranch, ranch sosumuz hazır. Fırında patates ve ev yapımı ranch sosum hazır. E, gördüğünüz gibi patateslerim kıtır kıtır oldu. Çok güzel. Ve e, böyle bir <laughs> güzel bandırayım ben. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olur, beni desteklerseniz çok sevinirim. Kendinize iyi ve güzel bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.